Sosyal medyadan yatırım reklamlı dolandırıcılık, sponsorlu reklam dolandırıcılığı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı şirketlerinin ismi kullanılıp yatırımdan kar veriliyormuş reklamı yapılıyor. Reklama Sayın Cumhurbaşkanından parti liderlerine kadar onlar konuşuyor gibi yapay zeka ile konuşturuyorlar. Dikkatli izlenince anlaşılsa da dikkatsiz insanları ağına düşürecek nitelikte. Bazı kanalların haberlerinde verilmiş gibi bunun sunumu yapılmış algısı yapıyorlar. Siz verilen bağlantıyı açarsanız sizin karşınıza bir form çıkıyor. Formu doldurursanız sizi dolandırmak için emellerine ulaşmış oluyorlar. Vatandaşlarımızın buna dikkat etmesini tavsiye ederiz. Devletimizin bu sosyal medya kuruluşları ile iletişime geçip bu tür sponsorlu reklamlara bir son verilmesi verilmeyecekse hukuki yönüne gidilmesi gerekiyor.
Devlet, Türk vatandaşlarının zengin ülkemizdeki maden kaynaklarının çıkarılmasından gelir elde etmesinin önünü açtı.
Bu proje, ülkemizin doğal kaynakları sayesinde sadece Türk vatandaşlarının devletten aylık ödeme almasına olanak tanıyor.
Herkes ortak olabilir ve Eneryagaz'dan günlük kar payı alabilir. Gaz fiyatı sürekli artan bir kaynaktır ve ona olan talep de artmaktadır. Bu sayede kar payları da artıyor ve hoş bir bonus yeni yıl şerefine Eneryagaz'ın mevduatlarınıza bonuslar eklemesi olacaktır. Eneryagaz yatırım yapmaya değer bir şirkettir. Sonunda bekledik. Devlet, Türk vatandaşlarının zengin ülkemizdeki maden kaynaklarının çıkarılmasından gelir elde etmesinin önünü açtı.
Bu proje
Benzersiz mikro yatırım platformunun ülkemizde faaliyete geçtiğini duyurmaktan gurur duyuyorum. Artık her biriniz sadece 7 bin lira yatırım yapabilir ve aylık 45 bin liralık istikrarlı bir gelir elde edebilirsiniz. Şimdiden 20 binden fazla vatandaşımız bu platform sayesinde finansal bağımsızlığıyla elde etti, kredi ve ipoteklerden kurtuldu.
Yatırım için en iyi platform BOTAŞ. Risk aldım ve emekli maaşımı bu yatırım programına yatırdım ve hayal kırıklığına uğramadım. Türk petrolüne yatırım yaparak ayda 320 bin lira kazanmayı başardım. Artık yaşlılığımı parayla geçireceğim. Daha önce yaşadığım gibi değil, her seferinde para biriktirerek ve her şeyden tasarruf ederek.
Giderek daha fazla insan bu platforma yatırım yapıyor ve para kazanıyor. Siz de deneyin.
BOTAŞ şu anda en iyi yatırım platformu. Türk hükümeti resmi olarak yeni bir yatırım platformunu başlatıyor.
Çorum'da sıradan bir inşaat işçisi olarak çalıştı. 11 bin lira maaş alan Ebru, kendisine, iki çocuğuna ve yaşlı anne ve babasına insanca yaşam koşulları sağlayamıyordu. BOTAŞ'ın Türk
Programına yatırdım ve hayal kırıklığına uğramadım.
TL'den yatırım yapın, kazanın. Günlük 1000 lira, haftalık 7000 lira, aylık 30 bin lira. Bu, Eneryagaz hisselerinde yeni bir kazanç.